Selam aleyküm arkadaşlar. Bu karga sesiyle internete yayılan o arkadaşlar var ya, bu sesi dinleyip de sonra bu yorum yazsınlar. Lütfen beni dinleyin. O karga sesi insanları dinlemeyin. Tamam mı kardeşler? Hadi arkadaşlar geliyoruz. Tabipler, doktorlar eyvah demiş, çaresi tükenmiş yaram içerden, yarına çıkan mı bilmem kardeşler. Verem mi kanser mi yaram içerden, derdim içerden, le yaram içerden, yaram içerden, yaram içerden, yaram içerden. Verem mi kanser mi derdim içerden, derdim içerden. Kur'an'la oturmuş ağıtlar yakar, bunu gören millet düğün mü sanar? Bura benim ömrüm ölmüş, ciğerim yanar. Verem mi kanser mi yaram içerden, derdim içerden, le yaram içerden, yaram içerden, yaram içerden, yaram içerden. Verem mi kanser mi derdim içerden, kanlar içerden. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Allah sizi var etsin, yoldaş etsin kardeşler. Hepiniz var olun. Tamam mı kardeşler? Şev baş.